Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yeni bir videonu, yeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.